Selam gençler. Bir milli enayiniz bölümünde orijinal kılıfa beş yüz lira vermiştim. Şu an altı yüz küsür liralarda biliyorum. Baya son zamlardan sonra o da pahalandı. Şimdi alternatif olarak aslında ben çakma kılıf olarak bunları, bu da otuz lira elli lira falan ki çok güzel bir kılıf, tavsiye ediyorum. Ki çakma olarak da aslında bu kılıfı tavsiye etmiştim ben. Yani sonuçta otuz lira elli lira veriyorsun, bayağı iş görüyor ama MagSafe yok. MagSafe ihtiyacınız varsa başka şeylere yönelmeniz lazım. <laughs> AliExpress'te bir tane kılıf gördüm. Yani orijinal diye satıyorlar ve pahalı yani. Ben Black Friday'de iki yüz yirmi liraya aldım ki şu an üç yüze yaklaşmıştır belki, bilmiyorum fiyatını. Hiç böyle tahmin etmiyordum. Adamlar bildiğiniz orijinal. Arada ne fark var şimdi ona bakacağız. Orijinal diye satıyorlar ya, çok enteresan. Yarı fiyatına normalde mümkün değil. Şimdi ona bakacağım. Ha, eve bir geldi, şaşırdım ben. Şu detayları falan yapmışlar bak. Detayları görüyor musun? Bak buradaki etiketler ve etiketler ya, adamlar <laughs> hayvan gibi çakmışlar. Şimdi bu videoda bu kılıfı açıp inceleyeceğim. Orijinalin yerine bir alternatif olabilir mi? Sonuçta altı üstü bir kılıf yani. Hani atla deve değil. Hani şu kılıf nedir? Orijinal kılıf işte hani. Bakacağız, detaylarına bakacağız işte. Hani çakması bile pahalı, orijinal diye satıyorlar hatta. Adamlar orijinal Apple MagSafe falan diye girmişler konuya. Enteresan. Şimdi kutusunu açmadan önce kutuları kıyaslıyorum arkadaşlar. Birinci fark renk ton, renk tonlarında bir farklılık var. Biraz daha sarı çakma olan, biliyorsunuz şu orijinal ve bu turuncu da içimde kalmıştı. Apple'ın turuncusu Marigold isminde bir renk. Çok aklımda kalmıştı. Arkadaşlarıma şöyle bir hangisini seçersiniz diye sormuştum. Herkes mavi deyince maviyi almıştı ama turuncu da benim aklımda kalmıştı ki beyaz da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi detaylara bakarsak ya adamlar her şeyi yapmış bak. Burada her şey aynı. Arkaya dönüyorsun, etiketlerde farklılıklar var ama ülkeden ülkeye de değiştiği için arkadaşlar çok bir şey diyemiyorum. Mesela şöyle bir fark var. Burada tek etiket var. Burada çift etiket var. O yüzden çok bir şey diyemiyorum. Ama bayağı o etiket de güzel etiket. Orijinalindekiyle aynı filan. Bir fark da çakma olan ince. Şu biraz daha ince kutu ama yine ülkeden ülkeye değişebilir. Çok uzatmayayım. Açıyorum. Bak görüyor musun ya? Apple zevki yaşıyor. Adamlar yarı fiyatına Apple hazzı yaşatıyor ya. Açalım bakalım içinden neler çıkacak. Bak yine aynı sistem. Orijinal kılıf, çakma kılıf, aynı sistem arkadaşlar. Çıkarıyorum. Oo, çok güzel bir renkmiş ya. Hemen içindekilere bir bakalım. Bu içindekiler de çok değişir. Ama şöyle bir tane kağıt çıktı. Ama şimdi orijinalin içinden neler çıkıyor derseniz. Aa, orijinalinden de bir tane kağıt çıkıyor. <laughs> Lan adamlar her şeyi yapmış ya. Allah Allah. Ya ufak tefek farklılıklar dediğim gibi ülkeden ülkeye olabilir. Şimdi orijinalinde böyle bir sistem var. Biliyorsunuz. Hemen çakmasına bakalım. Çakması nasıl? Oo, tamam, sen şöyle dur. Buradaki sistemde de bir incelik farkı var. Çakma olan daha ince. Lan karıştırmayalım. Şunu şuraya. <laughs> Kutuları bir geçtik. Esas önemli olan kılıf dokusu ve hissiyatı. Bir şey diyeceğim.
Allah Allah. <laughs> Ha, doku moku aynı. Ya altı üstü bir kılıf tabii. Doku da aynı olacak da. Mesela orijinalin şu kısmı sert plastik arkadaşlar. Adamlar onu da sert plastik yapmış. Ayrıca. Tuş basma hissi nasıl bilmiyorum. Şimdi içine bakıyorum. Size detayda göstereceğim. İçinde ufak tefek işçilik şeyleri var gibi, böyle hataları var gibi. Ama orijinalinde de yok değil. Çok daha az. Hatta yok denecek kadar az. Bir köşesinde sadece bir, bir durum var. Dokunun hissiyatına bakalım. Çok güzel. Yani orijinalinde şöyle bir durum var arkadaşlar. Ya sadece burası kadife gibi değil. Şuralar da kadife gibi. E şimdi çakmanın da öyle. İç tarafı komple. Ya dokusu çok iyi. Çok güzel. Bir tık farklılık yok değil. Var ama çakmanınki daha yumuşak. <laughs> Çakmanın dokusu daha yumuşak ya gerçekten. Bir de MagSafe kılıfımız. Bunu tavsiye etmiştim. Kullanıyorum. Çok memnunum arkadaşlar. Ya favori bütün iPhone aksesuarlarımın linkini bırakıyorum aşağıya. Bakarsınız, almak isteyenler alırlar. Bana da yazan çok oldu. Bu özellikle ekran koruyucuyu alanlar yazmışlar. Memnun arkadaşlar. Valla memnun olmanıza sevindim arkadaşlar. Son olarak göstereyim. O günden bugüne ne kadar zaman geçti? İki hafta, bir ay oldu mu bilmiyorum da. Ekran koruyucu Spigen için çok iyi bir alternatif arkadaşlar. Çok memnunum. Gerçekten çok memnunum. Hani adamlar güzel yapmış. Oturtması biraz daha sıkıntılı ama bir şekilde oturuyor. Ekran koruyucu çok iyi. Şu. iki tane geliyor. Bir tane de burada yedekte duruyor. Şimdi bakalım beyazla nasıl olacak? Ne diyorsunuz? Beyaz iPhone. Turuncu kılıf. Beyaz her şeyle uyumlu olur arkadaşlar. Takıyorum. Takınca şu efekt gelecek mi ona bakalım. MagSafe efekti olacak mı ona bakalım. Oldu. Çok da güzel oldu. Güzel de bir titredi. Oturuşu da bir bakalım. Oturdu. Tuş basma hissi birebir aynı. Harika. Sesi duyun. Harika. Şimdi ben orijinal kılıfı incelediğim için daha önce bu kılıfı öyle çok incelemeyeceğim. Çünkü birebir kalıbını falan yapmışlar. Sadece şöyle bir fark var. Renkle de ilgili olabilir. Köşelerindeki, yine ben onu detaylarda göstereyim size. Çizgiler biraz daha fazla gibi. Özellikle şu tuş tarafında biraz fazla gibi ama yok arkadaşlar, bence aynı ya. Yani mavide de turuncuda da birebir çizgiler var. Tuşların yeri, konumu vesaire birebir aynı. Yani Çinliler bu işi biliyor arkadaşlar. Şöyle sol olarak beyazla nasıl oldu bir söyleyin arkadaşlar. Ben çok beğendim. Beyaz iPhone, turuncu kılıf. Size de fikir olsun. Ya unutmadan adamlar bir de şöyle bir kamera koruyucusu göndermişler. Bu da bana çok soruluyordu. Açıkçası ben de merak ediyordum. Hemen takalım kamera koruyucumuzu da. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Kamera koruyucusunu da merak etmiyor değildim. Görüntü kalitesini düşürür mü diye merak edenler oluyor. Soruyorlar bana. Her türlü düşürür arkadaşlar. Ama iyi bir camsa bu fark edilmeyecek seviyede az olur. Normalde tabii ki kameranın önüne herhangi bir şeyin gelmesi hoş değil ama kaliteli bir camsa hiçbir şey olmaz. Kurulumu çok basit arkadaşlar. Hatta duruşu da çok şık oldu. Eğer bu şimdi ben bunun markasını bilmiyorum. O yüzden çok güvenemedim. Şöyle baktığınız zaman çok kaliteli görünmüyor. Ben bunu çıkarırım büyük ihtimalle. Bir de kılıfla bakalım. Kılıfla ne olacak? Kılıfta bir sorun oluyor mu? Hiçbir sorun olmadı. Tam oturdu.
Aslında çok iyi bir koruyucuymuş ya. Gerçekten alınması gereken bir şey. Ben bunu araştıracağım arkadaşlar. Bu koruyucuların en kalitelisini bulmaya çalışacağım. Böyle bizim kamera sektöründe Hoya gibi markalar vardır. Çok kaliteli lens koruyucuları ve filtreleri yapan. O kalitede bir şey bulursam mutlaka alıp denerim. Size de tavsiye ederim. Yani şu an bu çok e, şıklık seviyesini de hiç bozmadı. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Işıl ışıl parlıyor orası. Yani hiç çok hoşuma gitti yani. Kalıp malıp süper ama görüntü kalitesini etkileyeceğini düşünüyorum bunun. Bunu da test eder size dönüş yaparım. Ama çok kalitelisini arayacağım bunun. Bulabilirsem mutlaka kanalı takipte kalın. Bulursam videosu gelir mutlaka. Peki şimdi orijinal kılıf alınır mı? Milli enayinizin sonuna gelelim. Arkadaşlar bu kılıfa para verilmez. Paranız varsa alın. Bu arada altı yüz elli lira Hepsiburada indirimde şu anda. Orijinal kılıfın da linkini koyuyorum. Almak isteyenler alabilir. Bu bütçe meselesi. Ama şimdi bu kılıf varken bu kılıfa para verilir mi? Adamlar birebirini yapmış. Dokusu mokusu içi falan aynı. Yani her şey çalıştığı için çok da kaliteli hissettiriyor. Yani bunlar aslında atlı deve değil. Dolayısıyla bu da aslında bir taraftan bu da pahalı. Yani iki yüz elli lira bir kılıfa verilmez. Bence yüz liradan fazla vermeyin ama özel bir durum var işte MagSafe olayı, rengi vesaire düşündüğünüz zaman ben olsam bunu alırım mesela. Şimdi bunu, bunu ben deneyimledikten sonra ikisini yarın telefonuma bir kılıf alacak olsam gider bunu alırım. Orijinal olsun diye kullanırım. Hatta orijinalden bir fark yok. Belki orijinaldir, çalıntıdır bilmiyorum yani. Yani o dereceyi yapmışlar. Bir tane eksik nokta göremedim. Bir tek işçilik kısmında bir sıkıntı vardı. O da şans. Ola-, orijinalde bile olabilecek bir durumu. O yüzden çok girmiyorum işçilik kısmına. Belki sizin alacağınız daha iyi olabilir. Hadi bu kılıfın linkini de koyayım. Bakarsınız arkadaşlar. Ama benim esas tavsiyem MagSafe kullanmıyorsanız şu tarz kılıflar da alabilirsiniz. Yani elli lira verin. beş tane çeşit çeşit alın yani. Yani önemsemeyin. Bu arada şeffaf kullanıyorsanız da bu kılıf harika. Shinwo muydu? Neydi bunun markası? Çin'den geliyor Hepsiburada ve MagSafe falan çok iyi çalışıyor. Şimdilik iPhone on üç ile ilgili kılıf tavsiyeleri bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız bir önce kanala abone olun. Lütfen kanala abone olun arkadaşlar. Desteğiniz önemli. Beğenmeyi hiç unutmayın. Bir like atın. Onur Akbaş mutlu olsun. Başka bir şey istemez. Gerçi Instagram'dan takip edince de çok tatlı oluyor ama. <laughs> Görüşürüz.